Vitiligo nedir? Bağışıklık sistemiyle vitiligo arasında bir ilişki var mıdır? Vitiligo hangi iç organlarımızı ilgilendirir? Vitiligo ve bağışıklık sistemi hakkında bilinmeyenler, iç hastalıkları uzmanı Doktor Ülkü Duraksoy'un konuk olduğu Doktor Aytuğ'la Sağlıklı Yaşam'da birazdan.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten önemli bir hastalıktan bahsediyoruz. Vitiligo'nun tedavisi var mıdır yok mudur, bu konuyla ilgili aklımızda çok karışık. Sizlerin de soruları varsa hemen telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır iki yüz on iki alan kodundan sonra üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört ve yirmi beş, üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numaralardan bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bugün çok yoğunuz, yoğun yoğun da telefonlarınız geliyor biliyorum. Ama sizler de eğer sorularınız varsa bir an önce ulaşın diyorum. Ve mail adresimizi de hatırlatmak istiyorum. Sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden de mail yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz.
Evet, konuğumuz iç hastalıkları uzmanı Doktor Ülkü Duraksoy. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş geldiniz Ülkü Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler.
Şimdi tabii her şeyden önce vitiligo'yu hani bir tarif edin. Çünkü çoğunlukla biliniyor ama bazı ismen bilmeyen insanlar olabilir. Siz anlatınca diyecekler ki ha o mu?
Evet, e, halk arasında ala hastalığı olarak bilinen e, pigment kaybıyla, melanin pigmentinin kaybıyla giden e, beyazlama hastalığı.
Yani ciltte beyaz beyaz lekeler.
Ciltte, evet, ciltte beyaz beyaz lekeler, e, güneşte renk e, alamayan, e, beyazlama şeklinde giden lekeler. Daha çok yaz aylarında sıklığı artan, gör, görülmesi artan lekeler.
Lekeler herkeste görülüyor mu? Nedir? Yani bağışıklık sistemiyle de yakın bir ilişkisi var mı?
Evet, bağışıklık sistemiyle olan ilişkisi aslında dünya literatüründe de tanımlanmış birçok yayın var e, bununla ilgili. Bağışıklık e, vücudun cilde olan saldırısıyla e, oluştuğu düşünülmüş.
Hı hı.
Üç büyük teori üretilmiş. E, ciltteki pigmente olan, melanin pigmentine olan saldırıyla oluşabileceği, otoimmün dediğimiz bağışıklık sisteminin kendisine olan saldırısıyla oluşabileceği e, ve genetik e, bir takım e, ailesine vitiligo olan hastalarda görülebileceği şeklinde üç farklı teorem var.
Teorem var ama kesin bir e, nedeni yok değil mi?
Kanıt yok.
Kanıtı yok.
Evet, nedeni bilinmiyor.
O zaman işte bunun tedavisine geçtiğimizde nasıl oluyor süreç, onu çok merak ediyorum ben de.
E, tedavisi aslında halen araştırılıyor.
Hı hı.
Bununla ilgili yine çok güzel çalışmalar var. Özellikle dermatoloji bilimi bununla çok e, uzun yıllardır uğraşıyor. Biz e, dahiliyeciler niye ilgileniyoruz? E, biz özellikle e, iltihaplı romatizmal hastalıklarla olan ilişkilerinden dolayı, tiroid hastalıklarıyla olan ilişkilerinden dolayı, birlikte bulunan e, mide bağırsak hastalıklarıyla ilgili ilişkilerinden dolayı e, daha çok bizi ilgilendiren kısımlarıyla ilişki e,
O zaman
Kuruyoruz.
kuruyoruz.
çok özür dilerim, hemen araya gireceğim. O zaman bunları bir konuşalım.
Evet.
Çünkü o kadar çok sistem saydınız ki bunlarla yani Biz vitiligoyu şöyle biliyorduk.
Evet.
Evet, ciltte hoş olmayan bir görüntü.
Evet.
Kişileri bazen eldiven giyer, işte gömleğini çıkarmaz, öyle yapar böyle yapar ama iç organlarında rahatsızlıklar yapabileceğini
Rahatsız eder.
Evet.
şimdi sizden öğreniyoruz. Peki nedir bunlar?
Bunlar çok güzel tanımlanmaya yeni yeni başlandı aslında. Çok yeni bilgiler ve birçok departmandan bize daha yeni bilgiler geliyor. Biz de araştırıyoruz. En son hatta Ankara Üniversitesi'nin de çok yeni bir yayını var. American Journal of Dermatology'de yayınlanmış. Türkiye adına gurur verici bir çalışma.
Çok güzel, evet.
Ne güzel.
Üç büyük departmanın çalışması bir araya gelmiş. Benim de yeni gözüme çarptı ve çok gururlandım. Mide mikrobu Helicobacter pylori ile ilişkisi vitiligo'nun e, Türk bilim adamları tarafından ortaya konmuş.
Kurulmuş.
Benim de bu konuda çok güzel çalışmalarım var. Ben de Florida ekibiyle birlikte bu sene e, yayın yapacağım. E, ve gerçekten e, çok güzel e, bilgiler. Mide bağırsak florasının bozulması, tiroid hastalıkları, e, bunun dışında e, iltihaplı romatizmal hastalıklar, mesela ankilozan spondilit, romatoid artritle birlikteliği, multiple sklerozla birlikteliği, kanser hastalıklarıyla birlikteliği, özellikle birçok seri çalışmada tiroid kanseriyle birlikteliği çok fazla vitiligo hastalarının.
Peki o zaman şöyle, şimdi bir sürü vitiligo hastalığı olan kişi bizi seyrediyor. Şu anda tabii bir panik başlar.
Evet.
<laughs> Ben olsam başlar.
Başlamasın, yok.
Evet, yani bunların oranları nedir? Ne, ne yapsınlar? Yani vitiligo varsa gidip genel bir check-up'tan mı geçsinler?
Tabii. Bravo, çok güzel bir mesaj bu. Vitiligosu olan hasta işte sadece cildimde leke var canım demesin, mutlaka bağışıklık sistemini e, ölçtürsün. Yani bağışıklık sisteminde herhangi bir sorun var mı? Çocukluğundan itibaren neler yaşadı? E, ve ailesinde neler var? Bunların hepsini mutlaka bir test ettirsin. E, mutlaka e, dahiliye departmanına, herhangi bir dahiliye departmanına bunun için başvurabilir. İlla özellikle immünoloji bölümü e, Türkiye'de maalesef e, yaygın değil. E, başvuramaz e, çok yaygın olmadığı için. Herhangi bir dahiliyeciye başvurup bunu taratabilir. Tiroid hastalığı açısından endokrinolojiye başvurabilir.
Değerlendirsin.
E, özellikle iltihaplı tiroid hastalığı var mı? Mutlaka e, bununla ilgili testlerini yaptırabilir ve e, Doppler ultrasonografi ile e, bakılabilir. Tiroid ultrasonografisi gerçekten çok anlamlı. E, bunun dışında bağırsak Helicobacter pylori'si açısından Türkiye gerçekten çok ciddi risk faktörü taşıyor.
Evet.
yüzde doksan üç pozitif, evet, yüzde seksen doksan üç arasında rakamlar veriliyor değişik üniversiteler tarafından.
Yüzde doksan üç çok ciddi bir rakam.
Mutlaka bunu ölçümlendirebilir. Bağırsak florasında kandida dediğimiz bağırsak mantar hastalığı açısından baktırabilir.
Var mı? Bunlara baktırsın.
Evet, buna bak baktırabilir. E, ailede yine iltihaplı romatizmalar, sedef hastalığı yine sıklıkla bu hastalarda sık görülüyor. Bu açıdan baktırabilir. E, kendi aile öyküsünü <coughs> gözden geçirtebilir. E, çocuklardaki vitiligo bambaşka. Çocuklardaki vitiligo e, hem anne hem baba e, tarafında mutlaka e, bağışıklık sistem hastalıklarının olması gerekiyor. Bunlar aslında çok derin hastalıklar değil. Bunlar e, mesela anne tarafında da baba tarafında da şeker öyküsünün olması e, risk faktörü oluşturabiliyor çocuk için.
Sadece şeker şeker öyküsünün olması.
Çocuklar için
Çok basit. Evet, mesela annede polikistik over sendromu var. Babada da ailede şeker hastalığı var. Çocuk çok rahat bir şekilde vitiligo hastası olabiliyor.
olabiliyor.
Ve bu, bunun çocukta tespit edilmesi çocuğu çok hızlı tedavi etmemizi sağlıyor.
Hı hı. Tedavisi var mı çocuklarda?
Tabii ki çocuklarda yanıt çok hızlı oluyor. Çocuklarda genetik risk faktörleri çok ağır bile olsa e, yanıt çok hızlı olabiliyor. E, aylar içinde çok güzel e, pigmentasyon yanıtları alabiliyoruz. E, bunlar da e, e, klinik, e, klinik çalışmalarda gösterilmiş.
Yani o beyazlıklar normal rengine dönebiliyor.
Normal kendi rengine dönüşebiliyor, cilt canlanabiliyor.
Şunu çok merak ediyorum. Diyelim ki şimdi bir vitiligo hastası gitti ve sizin e, ifade ettiğiniz gibi bir hastalığı da altta zeminde var. <clears throat> Siz o hastalığı tedavi ettiğinizde vitiligoyu da tedavi mi etmiş oluyorsunuz?
Evet. Kesinlikle şöyle bir şey söyleyeceğim. E, birden fazla altta yatan nedenler tespit ediliyor.
Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeceğim. Yani tek başına bir tiroid hastalığı vitiligoya yol açmıyor.
Evet.
Tek başına Helicobacter pylori vitiligoya yol açmıyor. Vitiligo komplike bir hastalık. E, o yüzden zaten şimdiye kadar çok çözümlenememiş bir hastalık. E, örneğin bir gluten intoleransı, beraberinde bir tiroid iltihabı, beraberinde e, bir bağırsak flora bozukluğu birlikte olabiliyor. O yüzden birlikte tedavi edildiğinde pigmentasyonlar da hem bağışıklık sistemi onarılmış oluyor hastanın, vücut kendi kendine onarmaya başlıyor, hem de vitiligosu düzelmeye otomatikman başlıyor.
Evet.
Peki şimdi e, isterseniz tedaviye geçelim yavaş yavaş.
Evet.
E, bizim cildimizde belirli bölgelerde e, cildi koyulaştıran o pigment dediğimiz boya maddesi yüzeye çıkıyor.
Melanin pigment.
Güneşi gördükçe bizi korumak için, değil mi?
Evet, bronzlaşıyoruz.
Güneşten koruyayım diye üstünü kaplamaya çalışıyor.
O zaman da bronzlaşıyoruz.
Fakat bu kişilerde, o bölgelerde bu yok.
Olmuyor. Evet.
Peki ne yapıyorsunuz?
Şöyle bir şey denmiş ki eskiden apopitozla bu e, melanin pigment üreten hücreler ölmüş denmiş. Eski teoriler böyle vitiligo üzerine.
Yani o bölgede bu hücreler ölüdür.
Evet, bizim immünoterapi yaptığımız hastalarda gördüğümüz şey şu.
Yani bağışıklık tedavisi.
Evet, bağışıklık tedavisi yaptığımız hastalarda aslında ölmemiş, onun yapımı durmuş. Aykut'cum,
Hmm, yani yapım
Yani
yani yapmıyor, yapmıyor, durmuş.
yapmıyor sadece. Evet.
Neden? Çünkü o, o hücreye B on iki gitmemiş bir şekilde. Emilim bozuk. Bağırsak florasından B on iki emmemiş o hasta. Folik asit emmemiş. Yani vitamin emilimi bozulmuş.
Vücudunda mı vitamin eksikliği var?
Bravo. Yani mide mikrobu gelmiş, oturmuş. Ee, bağırsak florası bozulmuş. Tiroid iltihabı var. Emilim bozukluğu var. O yüzden de e, hastanın demiri eksik.
Yani bir takım mekanizmaları vücutta çökmüş. O yüzden o ya da annesinden bebek alamamış o vitaminleri. O yüzden otomatikman yapım durmuş. Melanin sentezi durmuş. Sentez durunca da otomatikman e, bizde kırk dört yıllık vitiligo vakaları var ve bu vakalar e, eğer mekanizma, vücut o kadar harika bir mekanizma ki e, otomatikman e, vücutta e, e, yaptığımız, yani dünya çapındaki araştırmalarda gördüğümüz kadarıyla e, bu mekanizmalar düzeltildiğinde e, dünyada benim gördüğüm dört beş tane ana merkezde yapılmış bu çalışmalar. İltihap romatizmal hastalıklarda da yapılmış. E, bu mekanizmalar düzeltildiğinde otomatikman vücut yanıt veriyor.
Peki yani kırk yıllık vaka bile düzeltilebiliyorsa, hele ki çocuklarda dediğiniz çok hızlı bir cevap var.
Evet.
E, altında yatan sistemler düzelince, yani şöyle anlıyorum ben, burada bir fabrika var.
Evet.
Fabrika bir şekilde durmuş, imalat yapmıyor.
Evet.
Biz o zannediyoruz ki fabrika çökmüş, kapatılmış.
Yapmıyor.
Hayır değil. Yeni yeni teori o.
Değil. Değil.
Bu biz şimdi bunun bazı şeyi, kimisinde e, ham maddesi eksik, kimisinde efendim e,
Evet.
Arızalanmış.
patronun ailesinden bozukluk diye para yok. Öyle falan yani bir sürü değişik faktörden oluyor yani.
Evet, evet. Bravo. Bu yüzden de multidisipliner bakılmalı. Yani dermatoloji, aynı Ankara Üniversitesi'nin yaptığı çalışma gibi gastroenteroloji, e, dahiliye, e, birçok e, bilim adamları birlikte bu hastalık üzerinde endokrinoloji birlikte çalışmak zorunda. Bu hastalığın çözümü e, ortaya konabilmesi için birlikte çalışmalar yapmak zorundayız.
Peki şunu soracağım. Şimdi madem böyle bir şey var, yani altında yatan nedeni ve multidisipliner dediğiniz çeşitli bölümler e, şey yapıyor. O bölgeye hiçbir şey yapmıyor musunuz?
Hayır, hiçbir şey sürmüyoruz.
Ya çok enteresan
Yani
<laughs>
değil mi?
dışarıdan bir
Yani şimdi insan
Hayır.
tedavi yok aslında.
öyle bir şey bekliyor. Hani e, bu bölgeye bir şey sürecekler. Ya hayır.
Hayır, sürmüyoruz.
Çok enteresan.
Çünkü biz bunu hep öyle
Sürecekse
Evet.
algılıyorduk değil mi?
dermatologlar sürüyorlar. Yani hı hı. biz içeriden tedavi verebiliriz. Dermatoloji sürme işi dermatolojinin işi. Biz sürmüyoruz. Hı hı. Dermatoloji tabii ki dermatoloji ile birlikte takip ettiğimiz için bu hastaları dermatoloji gerekeni yapıyor zaten. Onlar e, cilt yönünden yaklaşıyorlar.
Cilt yönünden yaklaşıyor.
Onlar bu hastalara e, birlikte takip ediyoruz o, bu hastaları. Zaten canlandırdığımız cilde, e, canlandırdığımız noktalarda gereken tedavi onlar veriyorlar. Ha, bu canlanmış bir cilt, işte atıyorum şu şu ilaç çok iyi gelir deyip krem veriyorlar. O kısmı onlara bırakıyoruz.
Krem veriyorlar. Aslında gerçekten sizin de ifade ettiğiniz gibi tamamen komplike bir işlemden bahsediyoruz.
Evet. Bravo, evet.
Sadece cildiyeyle, sadece dahiliyeyle ya da sadece başka bir branşla çok da çözülebilecek bir rahatsızlık değil.
Evet. Evet. Değil.
Bunu o zaman bağışıklık sisteminin genel bir şeyi var mıdır?
Buna dikkat edilmesi lazım.
Check-up'ı denilen şeyi.
Var. Kesinlikle. Hı hı. Ee, bağışıklık sisteminin zaten ilk başta tedaviye başlarken genel check-up'ının yapılması gerekiyor. Yani bir kişide hem aile anamnezi dediğimiz aile öyküsü, hem çok iyi bir fizik muayene, hem e, bağışıklık sistemi tepeden tırnağa kontrolü, hı hı. E, işte e, gıda duyarlılıklarından bağırsak florasına her şeyinin çok iyi ayarlanması ve çok iyi e, araştırılması, test edilmesi, tüm hormonal değerlerinin bakılması, insülin direncinin bakılması, bunlar çok önemli. E, bağışıklık sistemi, evet, Peki.
Hepsi ortaya çıkınca bir değerlendirme gerekiyor.
Kesinlikle.
Çocuklarımıza o zaman sahip olabilmek için en sık nerede gözüküyor? Yani bir çocukta nerede başlar vitiligo? Nasıl farkında olalım? Yani küçücük bir şey de olsa altındaki belki mekanizma büyük de dışarı daha az vurmuş. Yani bir an önce müdahale edelim istiyorum. Nerede en sık olur vitiligo?
Aslında, aslında şöyle, en sık e, bir yerde olur diye bir bölgesel yerimiz maalesef yok. Yüzde de çıkabilir, vücutta da çıkabilir, bacakta, kolda, elde de çıkabilir. Tanıyı da e, dermatologlar koyuyor. E, mutlaka tanı için e, hastalar dermatoloji departmanına gidiyor, bize gelmiyor. Tanı konduktan sonra e, özellikle belli lokalize bir alanı yok ama çocuk bağışıklık sistemi zayıf bir çocuksa, sık hastalanıyorsa e, bu konuda dikkatli olmak lazım. Yani buna dikkat etmek lazım.
Yani bağışıklık sistemine dikkat etmek
Çok önemli
Evet,
lazım.
gerçekten. Çünkü şimdi çocuklar hani özellikle de e, dün de işledik, alerjilerin falan da çok arttığı bir dönemdeyiz değil mi?
kesinlikle. Kesinlikle.
E, nasıl yaklaşmalı çocuklara? Siz de sonuçta bir dahiliye uzmanı olarak neler önerirsiniz?
Kesinlikle alerjik bir süreçteyiz. Tam mevsimindeyiz.
Hı hı.
Alerji de bağışıklık sistemiyle çok ilişkili bir e, konu kesinlikle ve e, alerji açısından e, probiyotiklerine çok dikkat etmek gerekiyor.
Konu değil mi?
Yine bağırsak floralarına çocuklar bile olsa çok dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Ben yoğurt ve kefir tüketmelerini çocukların çok öneriyorum.
Yoğurt ve kefir çok önemli.
Kesinlikle. E, ve probiyotik tüketmelerini çok öneriyorum.
Kendi evimizde mi yapacağız bunları?
Mineralden zengin olma. Tavsiye ediyorum kesinlikle.
Hı hı.
Daha doğal olmasını tavsiye ediyorum.
Çünkü
Yani birebir bağırsak florasını dediğimiz bağırsaktaki iyi mikropları
Kesinlikle. Evet.
canlı tutmak.
yoğunlaştırmak e, zaten bağışıklık sistemine birebir etkili oluyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
O zaman hani bağışıklık sistemi biz hep söylüyoruz ama çok da atladığımız bir konuymuş gibi düşünüyorum. Hep organlara takılıp kalırız. Bu bağışıklık sistemi nedir, nasıl bakılır çok da bilmiyoruz. Siz böyle kan mı alıyorsunuz, kan örnekleri mi? Tabii ki kişilerin hikayeleri önemli ama.
Tabii. Biz hem kan örnekleri alıyoruz, hem idrar örnekleri alıyoruz, hem dışkı örnekleri alıyoruz.
Hı hı.
Ee, bazı örneklerimizi yurt dışına yolluyoruz. Ee, yani çok çeşitli örnekler alabiliyoruz aslında hastadan.
Hı hı.
Ee, ve hastalığına göre, yani hastanın şikayetlerine göre bu örneklendirmeleri çeşitlendirebiliyoruz. Ee, tüm vitamin seviyelerine bakabiliyoruz hastada. Ee, ve e, bu vitamin seviyelerinin düzeyleri e, laboratuvarın gösterdiği düzeylerde olmak zorunda değil. E, çok daha yüksek seviyelerde olması gerekiyor. Bağışıklık sisteminin çok e, iyi onarılması için, çok kuvvetli olması için.
Kuvvetli olması için.
Özellikle bağışıklık sistemi düzeyi düşük olan bireylerde.
Bunların hepsinin dengede, düzenli olması gerekiyor ki bu hastalıkların da aslında tedavisi olabilsin.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli
Bravo, kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim.
Doktor Ülkü Duraksoy sağ olun.
bilgiler için.
Ağzınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun. Görüşürüz.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi yine güzelliğimize geri dönmek istiyoruz.